Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım yeni bir haftaya şöyle şahane bir giriş yapmışsınızdır. Bu pazartesi gününüz umarım çok verimli geçmiştir. Ve bu videoda sizinle salı gününü konuşacağız. Her zaman olduğu gibi gelin numerolojiyle başlamış olalım. 10 Aralık'ı konuşuyoruz. Dolayısıyla 10 12 2024 tarihi karşımıza 3 sayısını çıkartıyor ki bu şu anlama geliyor. Kısacası bu salı günü çok sosyalleşeceğimiz bir gün olabilir. Oldukça çok seyahat da ettirebilir bize aslında bu salı günü. Bir yerlere gidip gelme durumları olabilir. Misafirlikler de olabilir akşam saatlerde mesela. Gün içerisinde de iş için belki bir yerlere gitmek durumunda kalabiliriz. Bol bol sosyalleşebiliriz. Mesajlaşmalar, konuşmalar, sohbetler gibi gibi enerji aslında ön planda oluyor. Meraklı olacağımız ve böyle yeni bilgiler peşinde koşacağımız bir gün olacak. Bu salı günü öyleymiş gibi görünüyor ve astrolojik anlamda gökyüzünde neler var biliyor musunuz? Sabah saatlerde Ay, Merkür'le ve Mars'la üçgen açılar kurduğu için orada üçü arasında büyük bir ateş üçgeni oluşuyor ki bu da bize şunu söylüyor: iletişim açısından fırsatlar var. Özellikle sabah erken saatlerde. Hadi o zaman şunu da söyleyelim, bu salı günü demek ki erken kalkanlar gerçekten yol alır. O yüzden sabah erken kalkalım. Özellikle iletişimle bağlantılı bir işimiz varsa belki bir iş görüşmesi olabilir. Belki bir sunum yapmamız gerekiyor olabilir. Yani kendimizi ifade etmemiz gereken ya da belki de yazılı olarak da bir takım işlerimiz var. Kağıt, evrak işlerimiz var. İşte bütün bunlar için sabah erken saatleri gerçekten güzel olabilir. Bazı fırsatlar var gökyüzünde. Ay, Merkür ve Mars var işin içinde. Mars bize diyor, üşenme, hemen harekete geç diyor bize. Dolayısıyla Mars'ı da dinleyeceksek eğer gerçekten bu salı günü harekete geçilmeli bir enerji çalışıyor. Özellikle sabah saatlerdeki salı günü bu arada Mars günü. Dolayısıyla Mars'ı çalıştıralım. Bu salı günü Mars çalışmak istiyor gerçekten. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Enerji çok hızlı akacağı için buraya bizim biraz böyle ayak uydurmamız gerekiyor. Yani bizim de hızlı olmamız gerekiyor. Bunu başarabilirsek eğer oldukça verimli bir gün olabilir. Dediğim gibi sabah saatleri iletişim açısından çok iyi. Seyahatler için, evrak, kağıt işleri için gerçekten güzel. Harekete geçmelik bir enerji var ama bir konuya dikkat etmemiz gerekiyor biz harekete geçerken.
Antares'e dikkat etmemiz lazım. Zira Merkür retro ve şu anda Antares yıldızının üzerinde artık konumlandı. Dolayısıyla gereğinden fazla gergin olabiliriz, öfke olabilir, öfke patlamaları yaşanılabilir. O yüzden tartışmalar, çatışmalar, bütün bunlardan uzak durmamız gereken bir gün. Hatta sadece bu salı günü, çarşamba için de aynı şey geçerli ve perşembe için de aynı şey geçerli, öyle söyleyebilirim. Antares bu hafta kendini gösteriyor Merkür üzerinden. Özellikle iletişimle alakalı konularda sabırsız, tahammülsüz, gergin olabiliriz. Dilimiz biraz böyle çatışmalı dilimiz olabilir bu anlamda. Çok dikkatli olmamız gerekiyor dostlarım ve bu salı günü en majör olan etki aslında Güneş-Şiron arasındaki üçgen açı. Bu da şifa enerjisini çalıştıracak gün boyunca. Özellikle sağlıkla alakalı konularınız, gündemleriniz varsa bu bedensel sağlıkta olduğu gibi aynı zamanda psikolojik, ruhsal sağlığımızla da alakalı olabilir. Dolayısıyla bu tarz gündeminiz varsa eğer bu salı günü çok iyi değerlendirin sevgili dostlarım. Gerçekten şifa enerjisi çalışacak. Şifalanmak adına, doğru tedaviyi bulmak adına, doğru uzmanla bir araya gelmek adına gerçekten çok doğru bir gün. İşte doktor tavsiyesi almak, bir tıbbi bir müdahale için işte doğru bir gün arıyorsanız bu salı günü öyle bir gün. Bununla beraber hani hem bedensel dediğim gibi hem de ruhsal, dolayısıyla psikolojik anlamında zorlandığımız, belki travma, yara aldığımız bir takım konular varsa bunun için belki bir psikolog yardımını almak veya bu tarz uygulamalar için gerçekten çok yönlü burada bir şifa akışı olacağı için burayı mutlaka ve mutlaka kullanmalıyız sevgili dostlarım. Hatta bu şifa enerjisi akşam saatleri bir de ayın da desteğiyle beraber daha da daha da çok hani ön plana çıkacak ve çok daha güçlü aslında kendini gösterecek. Ay bu arada Şiron'la kavuşup Güneş'e üçgen yapacak. Yani bu Güneş-Şiron üçgenin daha da güçlendiren bir etki aslında. İki ışık aralarında böyle bir paslaşma durumundalar. Akşam saatleri gerçekten mesela bu salı akşamı için hani ne bileyim danışmanlıklar için çok doğru bir zaman, danışmanlık almak için ruhsal anlamda işte içimizde böyle derinlerde yara aldığımız bir takım konuları şifalandırmak adına gerçekten çok faydalanabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Evet, 10 Aralık Salı gününü konuştuk sevgili dostlarım. Bu haftanın en iyi günlerinden bir tanesi. Umarım gerçekten hepiniz için öyle olur, güzel bir gün olur ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu salı gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman Instagram hesabımda biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri yapıyorum ve bu videodan hemen sonra Ayrı bir post olarak bu salı gününe özel olan his yüklemesini paylaşıyor olacağım. Siz de bu salıya özel olan his yüklemesini almak istiyorsanız eğer o postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.